Böreğin hamuru için 2 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra tuzu biraz eritelim. Unu ilave etmeye geçiyorum. Hamurun çok sert değil, biraz yumuşak olmasını istiyorum. Hamuru toparlamaya geçiyorum.
Adı pista börek.
Pizza börek değil, Arnavut börek.
Bunu sevmiyorum.
Seversin.
Sevmiyorum.
Hamuru toparladım. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamur. Daha sonra açmamız için bize kolaylık sağlayacak. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Bir 5 dakika hamuru dinlenmeye bırakacağım. Hamuru tezgaha alıp hafiften un serperek hamuru tekrar toparlayacağım. Şimdi bezelere ayıracağım. Bezeleri bir ceviz büyüklüğü kadar alırsak yeterli. Ben normal bir borcam tepsisi kullanacağım. Bütün bezeleri bu şekilde hazırlıyorum. Toplamda 24 tane beze hazırladım. 14 tanesi alt katına, 10 tanesi de üst katına olması gerekiyor. İlk öncelikle bezemin bir tanesini alıyorum. Un serpiyorum ve merdaneyle birazcık büyütüyorum. Bir çay tabağı altı kadar büyüklüğü olursa yeterli olacak. Bütün hamurları aynı şekilde açıp kenara alalım. Toplamda 24 tane hamurumuzu bu şekilde açtıktan sonra şimdi yağlamaya geçelim. Eritmiş olduğum 100 gram tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Fırça yardımıyla iyice yağlayalım hamurları. 14 tanesini bir tabağa, 10 tanesini de diğer tabağa koyacağım. Bu şekilde bütün işlemi tekrarlayalım. Son katını da üzerine koydum, kenara alıyorum. Şimdi diğerini hazırlıyorum. 10 tane de açmış olduğum diğer hamuru yağlayacağım. Hazırlamış olduğum hamurların üzerine streç kapatıp dolapta yaklaşık olarak 30 dakika dinlenmeye bırakalım. Böreğin iç malzemesi için tavanın içerisine 4 yemek kaşığına yakın sıvı yağ ilave edelim. Çok yağlı olsun istemiyorum. Bir tane büyük boy küçük küçük doğranmış soğan ilave ediyorum. 300 gram kıyma ilave ediyorum. Soğanla kıymayı biraz kavuralım. İnce ince doğramış olduğum yeşil biber ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı toz tatlı biber ilave ediyorum. Bir tane orta boy patatesi rendeledim, onu da ilave ediyorum. Patates de kavrulduktan sonra son olarak bir tane küçük küçük doğramış olduğum domatesi ilave ediyorum. Domatesi ilave ettikten sonra tekrar 1-2 dakika kavurursak yeterli olacak. Ocağın altını kapatıp malzemeyi soğumaya bırakalım. Dolapta yarım saat bekletmiş olduğum hamurların üzerini açıyorum ve yavaş yavaş elimle açmaya başlayacağım. Dolapta dinlenen hamurlar mükemmel bir şekilde açılıyor hemen. Bakın, hamur yumuşak olduğu zaman açılması da o kadar kolay oluyor. Elimi dokundurduğum an hemen açılmaya başlıyor. Daha önce de belirtmiş olduğum gibi bezelerimi bir ceviz büyüklüğü kadar almıştım. Çünkü tepsimin boyutu küçük arkadaşlar, çok büyük değil. İlk öncelikle böreğin alt katını hazırlıyorum. Çünkü 14 kattan oluşuyor. Üst katı da sadece 10 kattan oluşacak. Alt katının biraz kalın olması önemli bu börek için. Bu şekilde 14 katı da açmaya devam edelim. 14 kat açtıktan sonra yağlamış olduğum fırın tepsinin içerisine açmış olduğum hamuru koyacağım. Hazırlamış olduğum iç malzemeyi böreğin içerisine dökelim. Şimdi diğer 10 katını açmaya geçelim. Aynı şekilde bu 10 katı da açmaya başlayalım. 10 katı da bu şekilde açmaya devam edeceğim. Son katını açtıktan sonra kenar kısımlarını elimle bastıracağım. Ve tekrar hafiften büyütmeye çalışacağım bu şekilde. Yavaş yavaş. Şimdi son katını böreğin üzerine kapatalım. Kenar kalın kısımlarını bıçakla kesip alacağım. Daha sonra böreğin alt katındaki hamuru üste geçirip kenar kısımlarını katlayacağım. Böreğin kenar kısmını katladıktan sonra şimdi şeklini vereceğim. İlk öncelikle bir tane bardak koyacağım. İyice bastıracağım. Bardakla orta kısmını kestikten sonra hamur kartıyla tekrar orta kısımdan kesiyorum. Yine orta kısmından kesiyorum. Bu şekilde kestikten sonra her parçayı 3'e bölüyorum. Böreğimizi kestikten sonra 200 derece fırında kızarana kadar pişireceğim. Oldukça lezzetli olan Arnavut böreği fırından çıktı. Gördüğünüz gibi hem lezzeti hem şekli hem tadı mükemmel. Bu böreği kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şu şekilde yakından da göstermek istiyorum. Kıyır kıyır, kat kat. Hepsi sanki baklava yufkası gibi oldu arkadaşlar. O kadar ince oldu ki inanın ki tadı da çok güzel. Her zaman yapıp severek tükettiğim nefis bir börek tarifi. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.